Dünya Covid on dokuz nedeniyle duran üretim ve tüketim krizinin bedelini ödüyor. Dünya finans piyasaları büyük bir kriz yaşıyor. Amerika'da Silikon Vadisi bankaları Silvergate ve Signature battı. Amerika bankalarının piyasa değeri yüzlerce milyar dolar eridi. Banka batışının zincirleme devam etmesini engellemek için Amerika Federal Rezerv imkanlarını seferber etti. Avrupa ve Japon bankaları finansal krizin etkisine girdi. İsviçre'de yüz altmış altı yıllık Credit Suisse Bankası battı. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'daki büyük bankalar tarihinde görmedikleri değer kaybı yaşıyorlar. Avrupa, Amerika finans piyasalarındaki fırtına devam ediyor. Kriz bankacılıktan ibaret de değil. İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya grevler başladı. İtalya'da olağanüstü hal ilan edildi. Çok ülke sırada. Amazon on bin kişi işten çıkardı. on sekiz bin kişiyi de çıkaracağını ilan etti. Microsoft on bin kişi, Google çatı şirketi Alphabet on iki bin, Ford Almanya'da üç bin iki yüz çalışan işe son vereceğini duyurdu. S A P, I B M, Dow, Vodafone, Meta, Twitter, Philips, Netflix gibi firmalar binlerce kişi işten çıkardılar ya da çıkaracaklarını ilan ettiler. Birileri bize ne dediklerini duyar gibi. Birileri Amerika ve İngiltere'yi ziyarete gitmiş. dört yüz milyar dolar kredi getireceğim, kaynak hazır diyordu. Borçlanma hevesini bir yana bırakıyorum. Körü körüne söylediklerine inananlara bir atasözünü hatırlatırım. Elin ilacı olsa başına sürerdi. iki bin bir krizinde batan bankalarda buharlaşan seksen milyar dolara şahit olmuş birisi olarak hayal tacirlerine karşı uyarmak istedim. Kalın sağlıcakla.